Efendim. Ne yapıyorsun? Sağ olasın. iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Sen neredesin kaç gün? Ya sana dedim ya annem rahatsızdır. Ben acilen bin göre gitmek zorunda kaldım. E sen telefonu ne kapatıyorsun ya olur mu böyle? Ya kart evde bırakmıştım ondan yani ben döndüm. Kusura bakma sen ne yapıyorsun? Benim moralim sıfır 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 sıfır. Niye ne oldu ya? Sen bilmiyor musun? Ya kusura bakma dedim ya ya. Abartma lütfen. Sen neredesin? Ben şimdi Dizre'deyim. Ben yarın oraya geliyorum. Tamam. Söz mü? Tamam. Yemin et. Valla gel tamam. Bana görüşür mi? Ha görüşürüm. Nerede? Dizre'ye gel. Nerede? Ben yarın nerede? Beyim, Cudi mahallesine gel. Hay canım benim. Selam var ya. Sana orada ye, yerim, yerim. Yok ya. Vallahi <laughs> öperim, yerim. Tamam, tamam anladım. Ne yapıyorsun? Sağ olasın. iyidir. Seni düşünüyorum. Sen beni düşünseydi yemin ederim her dakika beni arayacak. Tamam, senin numaran kartta kayıtlıydı. Ondan sonra kartta evde kaldı, Cize'de kaldı. Ben Mingöl'e gittim. E ne var Hiç. ne yok? Hiç. Seni özledim. Ben de seni çok özledim. <laughs> Ay canım benim. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Sen telefon kapatma. Ben biraz sonra seni aracayım. Tamam. Söz mü? Söz söz. Bekliyorum ama. Beni öpsene. Yok ama seni öpmem. Ne için? Sana dedim ya olmaz. Sen öp. Öpmem. Ben öpüyorum. <gülüyor> tamam. <gülüyor> tamam görüşürüz. Ay canım benim seni var ya. Seni <laughs> öpeceğim bak. Tamam. Səsmi? Tamam. Hadi canım.